Dünyanın her yerinde iş güvenliği konusu oldukça önemli. Ülkemizde de bu konunun üzerinde artık sıkça durulur hale geldi. Ama yine de can güvenliğimiz için ortak sağlık ve güvenlik birimlerinden destek almak zorundayız. İşte bu desteği kusursuz bir şekilde sunan bir firmaya gidiyoruz.
Bugün de iş güvenliğindeyiz. Yanımızda Riziko Kocaeli Bölge Müdürü İsmail Çarpışan'la beraberiz. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım İsmail Bey.
iki bin on üç yılında Sakarya merkezli Mustafa Gavasoğlu tarafından kurulan bir şirket. Şirketimiz aslında bakıldığında, e, daha çok insana saygı, inisiyatif, eşitlik kavramlarını oluşturmak içindi. E, okuldayken Mustafa Beylerle hep konuşuyorduk. Üniversiteden kendisi arkadaşım. E, nasıl yapalım? Mezun olduktan sonra biz bu okulu, bu işleri yapabilir miyiz? Donanım olarak, e, bendeki o donanımı Mustafa Bey de biliyordu. Diğer, e, arkadaşlarım da, okulda beraber okuduğumuz arkadaşlarım da dediler ki gel bu işi birlikte yapalım. Japon firmasında çalışıyordum. Yaklaşık olarak bir on sekiz yıllık birikimim vardı. İş sağlığı ve iş güvenliği ilgili yapılan engellemeler, yasalar, yönetmelikler, bunlardan bir şekilde, e, hemen hemen haberimiz olurdu. Her gün yönetmeliklere bakıyorduk. iki bin dört yılından iki bin on bir yılına kadar, e, iş sağlığı ve iş güvenliği tamamen boştaydı. Çalışma arkadaşları genelde A, B, C tarzı sertifika, bu sistem yoktu. E, iki bin on iki yılında çıkarılan yasayla iş yerlerinde iş sağlığı ve iş güvenliği çalışanlar için muhakkak olmazsa olmaz maddesi geldikten sonra, e, Mustafa Beylerle Sakarya'da kendisi açtıktan sonra İzmit'te de bir şube açmamızı artık baktık, e, olması gereken bir şeydi. Çünkü İzmit'te de, e, birçok insanımız bu hizmeti almıyordu. E, yaklaşma tarzlarımız çok farklıydı. Bizim diğer firmalar gibi değildik. Sonuç itibariyle, e, dört yüz elli tane firmamız var. Metal sektöründe, gıda sektöründe, taşımacılık sektöründe, e, kamu kurumlarımız var. Elektrik üzerine çalışan firmalarımız var. Hızlı tren hattı İstanbul Halkalı'ya kadar şu anda bizde, e, çalışan yedi sekiz tane taşeron firmamız var. Ve hepsiyle bizim yaklaşım tarzımız şu oldu.
Biz e, farklıyız. Farkımızı bizle çalışırsanız anlarsınız. Biz ne yaptık? E, baret takalım. Takmazsak bakın böyle bir kaza meydana gelir. Bir sefer bize baret lazım. Cep telefonlarımızı çıkardım. Herkes çıkarsın dedim cep telefonlarını. Sonrasında o insanlara dedim ki ne yapıyoruz bu telefonu ilk aldığımızda? Bir tane kılıf almak ya da bir tane koruyucu almak. Telefon çizilmesin diye. Ama kendimiz çalışırken kendimize bir gözlük alıp takmıyoruz. Belki on liralık bir gözlük ama telefon bizden, canımızdan daha mı kıymetli? Artık biz e, şu anki nesilden ziyade çocuklardan bekliyoruz. Bu bilinci televizyon yayınlarında, bilhassa çizgi filmlerde. Televizyon çok büyük bir etki. İş sağlığı, iş güvenliği ilgili kamu spotlarını hepimiz izliyoruz. Saat kaçta çıkıyor? Gece ikide üçte. Onu çocuklar izlemiyor. Yani bunu çocuklardan başlatmamız lazım. Ve reklamların arasında e, muhakkak iş sağlığı, iş güvenliği ilgili bir konunun geçmesi lazım. Hayat bir defa yaşanıyor, e, tekrarı yok.